Ksenofanes, Doğa ve Alay şiirinden devam ediyoruz. Bu konuda düşüncelerinizi merak ediyorum. Şöyle diyordu Ksenofanes, hatırlayalım. Tek bir tanrı, tanrılar ve insanlar arasında en yüce. Ne kılıkça insanlara benzeyen ne de düşünmece. Hep göz, hep düşünme, hep kulaktır o. Hep aynı yerde kalır hiç kımıldamadan. Yakışmaz ona bir oraya bir buraya gitmek. Yorulmadan sarsar ruhun düşüşüyle bütün dünyayı. Hepsini tanrılara yüklediler. Homeros ve Hesiodos hepsini tanrılara yüklediler. Ne kadar ayıp ve kusur varsa insanlar arasında. Çalma, zina etme ve birbirini kandırma. Fakat ölümlüler doğduğunu sanıyorlar tanrıların. Ve kendileri gibi giyimleri, sesleri ve şekilleri olduğunu. Elleri olsaydı öküzlerin, atların ve aslanların yahut resim ve iş yapabilselerdi elle insan gibi atlar atlara, öküzler öküzlere benzer tanrı tasvirleri çizerler ve vücutlar yaparlardı. Her biri kendinin şekli nasıl ise ona göre yaparlardı. Buraya kadar değerlendirdik. Şimdi bu derste Doğa ve Alay şiirinin Ksenofanes'e ait devamını sizlerle paylaşıyorum ve düşüncelerinizi merak ediyor olacağım. Habeşler kendi tanrılarının basık burunlu ve kara, Trakyalılar da gök gözlü ve kızıl saçlı olduklarını sanmakta. Siz tanrıları düşününce onların bedensel yapısını nasıl düşünüyorsunuz?
Ben beyaz tenli düşünüyorum.
Evet, Aslı Hanım beyaz tenli düşünüyor.
Sakallı, yaşlı bir dede.
Sakallı ve yaşlı bir dede.
El benzeri falan.
Ben de sakallı ve yaşlı olduğunu düşünüyorum. Yalnız beyaz sakallı.
Evet, benim de beyaz.
Ama böyle koyu esmer, gençliğinde esmerdir. <laughs> Benim tanrının gençliği de var. <laughs> Ksenofanes'in düşünceleri insanı delirtebilir. Evet, buyurun siz kendiniz tanıtın, yakına gelin lütfen.
Hocam ben Yiğit. Eğer bir tanrı varsa ve o tanrıya inanmalıysak onu bir bedene indirgemenin doğru olmadığını düşünüyorum. O yüzden aklımda bir beden canlanmıyor tanrı deyince.
Ama Ksenofanes'in döneminde insanlar inandıkları tanrılar, dinledikleri ya da uydukları tanrılar ve bedensel bir vücutları var.
Fizik doğa, fiziğe, doğaya ait şeyler. Yani bu dünyevi şeyler, bu dünyadan ayrı malzemelerden inşa edilmemiş. Şimdi ben sana bununla ilgili düşünceni sordum. Ama senin tamam, kendi düşündüğün tanrı anlayışını da düşünebilirsin. Onu nasıl tasvir edebilirsin? Öyle söyle. Diyelim bedensiz bir tanrı düşünüyorsun o zaman. Peki onu düşününce hangi nitelikleri, şekli ya da biçimi ya da seni etkileyen özellikleri neler? Örneğin onunla iletişim kurabiliyor musun?
Hayır.
Hangi organınla iletişim kuruyorsun?
İletişim kuramıyorum.
İletişim kuramıyorsun.
Hı hı.
Peki onun niteliklerinden haber veren, ondan haber veren kimler sana?
Ondan haber alamıyorum.
O zaman nasıl, o zaman neye inanıyorsun? Yani inanılan bir şey mi bu? İnandırılmış bir şey mi sana?
Ben bir şeye inanmıyorum. Eğer inanacak olsaydım aklımda oluşturacağım tanrı figürü böyle bir şey olurdu diyorum.
Hı hı. Tam işte söyle onu. Betimle bize.
Betimlemeye çalışırsam belki bir ışık süzmesi olabilir veya hava bulutu tarzında bir şey olabilir.
Işık süzmesi ya da
Hava bulutu.
hava bulutu.
Hı hı.
Tam işte burada bir sürü tanrı var. Bunların hepsi bir tanrıyı mı oluşturuyor bu bulutları?
Hayır.
Tamam. O zaman pagan. Birçok hatta bölünüyor bunlar. Çoğalan. Evet, bu güzel bak. Çoğalan tanrı anlayışı. Bu yoktu daha önce. Çünkü Grek mitolojisinin tanrıları belirli bir soyda durdu artık. Devam etmiyor. İnsanda durdular. En son insanı yaptılar. Sonra yeni bir tanrı meydana gelmedi. Dikkat edin bakın, inançların din olarak öne sürülen şeylerin artık tanrıları üremez. İnsan doğduğuna göre tamam onları da doğdu diyelim ya da vardı diyelim ya da var oluyorlar. Tabii bunu söylerken hızlı söylüyorum üzerine durmadan, bağışlayın beni. Tamam, şimdiye kadar öne sürülen ya da mevcut inançların tanrıları çoğalmıyor artık. Ama sen yeni bir tanrı anlayışı öne sürdün burada. Pagan bir tanrı inancı ve dünyevi bu gayet. Çünkü ışık hüzmesi ve bulutlu. Ne güzel bulutlu tanrılar. <laughs> Çok şiirsel. Gerçekten ben
Ya buluttan kastım gökyüzünde gördüklerimiz tam değildi aslında. Sadece betimlememi istediniz. Ben de hani dünyevi bir şey kullandım.
bulutlu. Tam o bulut nerede o bulutlar?
Görebileceğimiz bir yerde değiller.
Ama bulutlara benziyor diyor o zaman.
Evet.
Tamam, bulutlara benziyor. Bir şekli var o zaman.
Hı hı.
Tam bulutlara benziyor. Şekil geometrik bir şeydir. Geometri insan bilimlerinden biri. Hatta Platon akademiyanın üstüne geometri bilmeyen giremezler. Geometri şekillerle, biçimlerle ilgili bir matematiğin disiplini.
Tamam, en azından matematikçiler bu tanrıyı inceleyebilir. Çünkü bir biçim var. Güzel. Başka nitelik söyleyebilir misin bana? Biçimi dışında bulut ya da ışık hüzmesine benziyor ve çoğalıyor bunlar.
Hı hı.
Çoğalıyorlar. Çoğalan tanrılar. Gülmeyelim lütfen.
Başka nitelik gelmedi şu an aklıma.
Tamam ama var nitelikleri değil mi? Sen biraz düşünürsen, düşündükçe böyle bir yeni bir tanrı anlayışını işte bak sen icat ediyorsun. Bu sana özgü tanrı anlayışı. Ben hiç duymamıştım bunu. Böyle bir tanrının varlığından haber verdiğin için teşekkür ederim.
İşte
Beni davet ediyor musun buna inanmaya?
yok.
Kimseyi davet etmeyecek mi bu tanrı?
O ona kalmış. Ben buna karar veremem.
Ama bak şimdi her inancın, her tanrı kendisini kabul ettirir ya da belirli bir otoritenin altındadır eğer kendisi otorite değilse. Mesela diyelim Apollon kafasına göre gidip kendisini tanıtmaz. Zeus'un emriyle gider ya da Zeus'un karşılığında hareket eder.
Ama o zaman zaten var olan tanrılara benzer bir şeyi oluşturmuş olmuyor muyuz? Neden benzer olmak zorunda ki?
Ha, o zaman senin tanrı diğer tümüne karşı.
Farklı diyelim.
Fark ama karşıtı. Yani onları o zaman onlarla oturup anlaşmıyor değil mi?
Hı, tamam.
Anlaşmalı bir varoluş değil bu.
Hı hı.
Tamam, o halde ayrılmış, kopmuş bir tanrı bu. Bravo sana. İsyankar. Tamam, işte bu niteliklerin hepsi dediğin yine ne oluyor? Sen o zaman böyle bir tanrı hürriyetine göre bu senin hürriyetin, seni yarattığın bir tanrı değil mi?
Hı hı. Evet.
Seni yarattığın bir tanrı ama ona senin bu özelliğini, yaratıcılık özelliğini yüklüyor musun? Mesela yaratmak çok zordur. Onun için bırak o yarattığın tanrı geri kalanını yapsın. İster misin bunu? Çünkü sen sürekli yaratıklarla ilgilenmek zor. Tanrı bile İbrahim inançlarda 5-6 gün yaratmış, sonra da dinlenmeye çekilmiş.
Hı hı.
Sonra da gören yok. Tam teşekkür, üzülme lütfen.
Yok.
Yani o Tanrı yardımcın olsun.
Teşekkür ederim.
Tamam. Devam edelim. O zaman bakın arkadaşınız da bunu destekledi. Kendisi bir Tanrı icat etti. Bravo. Dersim çok anlam kazandı. Burada değer yüklü. Tekrar söylüyorum. Ksenofanes şöyle devam ediyor. Habeşler kendi tanrılarının basık burunlu ve kara, Trakyalılar da gök gözlü ve kızıl saçlı olduklarını sanmakta.
Örneğin arkadaşınız bir tanrı yarattı ve ona dedi ki nitelik olarak sorduğumuzda benzetti. Hani tam söyleyemem dedi ama buluta benziyor. Ama gökyüzünde yer alan bir bulut değil bu şekil. Ve dedi güneş ışınları gibi gün ışığı hüzmelerine de benziyor dedi. Şimdi gün ışığı örneğin Avrupa'da volkanik patlamalar Orta Çağ'da olduğunda tüm Avrupa gün ışığı almadı. Karanlık çağ diyoruz ona. Ve bu 300 yıl sürdü. Hava kapalıydı. Tek bir ışık hüzmesi bile gelmedi. Eminim orada Orta Çağ'da bir kısım insan başka tanrılardan bahsetmiş olabilir. Kayıtlara bakmak lazım. Ve ışığa benzetmedikleri ya da ışık özlemi içinde olan bazı inançlar yaratmış olabilirler. Bu kesin. Bunu kesin olarak söylüyorum. Bunu sadece araştırmak kalıyor geriye. Örneğin bir çöl, <coughs> affedersiniz, çöldesiniz ve orada güneş ışığı yakıcı ve güneş ışığı pek de özlenen bir şey olmaz. Ama berrak hava her yerde özlenebilir. Berrak, berrak gökyüzü olabilir. Bu tanrıya benzetilebilir. Ya tanrıların materyal niteliği buna benzetilebilir. Ama bulut örneğin, bulut hoş bir şey. Keyifli değil mi? Özellikle Orta Doğu'da, sıcak bölgelerde, Akdeniz'de bulut özlenen bir şeydir ve istenen bir şeydir. Onun için sonbahar, ilkbahar özlenir. Ama bulutların çok yoğun olduğu kış sevilmez. Hiçbir tanrıda kışa ait olan özellik sevilmez. Ya da diyelim ki ışığa benzetilebilir ama bu ışık serin havada, berrak gökyüzünün altında sevilebilir. Fakat yazın ortasında 40 derece bir yerde yoğun bir ışık, sıcak bir ışık hüzmesi istenmez. Bu da zararlı. Onun için tanrılara atfedilen nitelikler insan için, insan bedenine, insan doğasına, insan bedeninin sağlığına elverişli ve uygun olmalı. Değil mi? Onun için tanrıların nitelikleri insanın arzulayabileceği, dileyebileceği, ona acı vermeyen, üstelik onun bedensel yönden ve psikik yönden onu güçlendirecek özelliklerde olmalı. Eğer bir tanrıya diyelim yakıcı, İşte çok yakıcı ve acı verici bir nitelik yüklerseniz eğer o zaten tanrı değil şeytan oluyor. Ya da azap verici insanüstü bir güç oluyor. Örneğin cinler böyle şeyler, bazıları iyi cinler de var tabii. Kötü şeyler var. Onlar şeytansı kötü yaratıklar oluyor. Değil mi? Bunlar zaten her inançta ayırt edilmiş. Ona kötü diyor insanlar genelde. Acı verici, sıkıntı verici, işkence çektirici, azap verici niteliklerle donanmış yaratıklar ya da insanüstü güçler, Tanrı olarak öne sürülen güçlerin zıttı olarak karşılanıyor. Hiçbir inançta, yani hemen hemen her inanç, yani tümü, inançların tümünde insanüstü varlıklar tamamen insanın yararına ya da tamamen insanın zararına değildir. İyi güç ve kötü güç, tabii insana göre bu, vardır. Yani karşıtlıklar içinde tanrılar vardır. Çünkü eğer tanrıların hepsi, insanüstü güçlerin hepsi iyi olsaydı o zaman onları biz onlara inanmaya değer olmazdı. Çünkü bizim hayatımızda acılar var. Bu nedenle dileklerimiz var bu acıları dindirmeye dönük. Örneğin ölümsüzlük istiyoruz. Çünkü ölüm üzüyor bizi. Yakınlarımızı kaybetmek, acı çekmek. Değil, bunlar üzdüğü için insanlar yaşamlarının devamını diliyorlar. Bu dünyada olmazsa başka bir dünya yaratıyorlar yaşamlarını sürdürebilecekleri. Ve bu yönde çaba harcıyorlar. Bu ahlak kuralları da üretiyor. <coughs> Affedersiniz. İşte bunun gibi Habeşler kendi tanrılarının basık burunlu ve kara, Trakyalılar da gök gözlü ve kızıl saçlı olduklarını sanmakta. Devam ediyor Ksenofanes. Iris dedikleri şey bu da yaratılışça buluttur. Buluta benzetmiş o da biraz önceki arkadaşın benzettiği gibi. Devam ediyor Ksenofanes. Bakınca erguvani ve kızıl ve yeşil sarı görünür. Toprakla sudur hepsi. Bütün doğaların ve yetişenlerin. Hepimiz topraktan ve sudan doğduk zira. Çünkü insan kendisini oluşturan materyal neyse tanrılara da onu yüklüyor o dönem. Paganlar zaten öyle. Topraktan gelir bütün şeyler ve toprağa döner sonunda.
Bu arhe fikriyle örtüşüyor değil mi? Yani varlığın korunumu yasası bu. İnançta da var. Var olan yok olmaz, yok olan var olmaz. Ama mekanlar farklı olabilir. Ya da ona bir otorite ilan edilebilir. Ya da bir irade tayin edilebilir. İşte belki sen var edemezsin. Ama onu var eden bir güç atarsın. Tanrıları o güçle donatırsın. Zaten tanrıların hepsi belirli bir gücü vardır değil mi? Ama tanrılar her alanda otorite değildir. Örneğin Zeus düşleri yönetemez. Ya da uykuyu yönetemez. Onun için uyku tanrısı, düş tanrısı Morpheus vardır. Ya da diyelim Zeus silah yapamaz. Onun için Hephaistos yapar. O da başka bir tanrı. Ya da Zeus birini diğerine aşık yapamaz. Onun için Afrodite vardır. Aşk tanrısı. <laughs> Ares savaş tanrısı ama şımarık bir çocuk. Bir bakıyorsun bir gün Akalardan yana, bir bakıyorsun ertesi gün kendi ordusuna karşı savaşıyor. Güvenemezsin. Savaş öyle bir şey zaten. Yani bakın tanrılar arasında her türlü niteliğimizi olumlu ya da olumsuz güçlendirerek atfettiğimiz şekilde oluşturmuşuz. Ve tanrıları atfettiğimiz güçlü özelliklerle birbirinden ayırt etmişiz. İş bölümü yaptırmışız onlara. Hepsinin bir işi var. Peki devam ediyor Ksenofanes. Kaynağıdır deniz suyun, kaynağıdır yelin. Ne bulutlar olurdu zira büyük Pontos olmasa, ne ırmakların akıntısı ne de gökten yağan su. Fakat büyük Pontos'tur doğurtucusu bulutlarla ellerin ve nehirlerin. Pontos deniz tanrısı ya da denizle özdeş. Tabi Yunanlar okyanustan bahsediyor mu bilmiyorum ama onlar Ege Denizi, Akdeniz var. Onlar o havzada hareket ediyorlar. Dolayısıyla o tanrılar insanın coğrafyası neyse ya da gözüyle gördüğü ufkuna kadar olan sınır, tanrılar orada hareket ediyor. Şimdi mesela inanılan tanrıların mekanını da sorabiliriz. Yani nerede bunlar? Nereye gidip geliyor? Değil. Hepsinin bir mekanı var.
Devam ediyor Ksenofanes. Sarımtırak balı meydana getirmeseydi Tanrı, söyleyeceklerdi incirin daha tatlı olduğunu. Tabi bu göreceli değil mi lezzetler? İşte tatlılık hissiyatı, lezzeti gıdalara göre eğer sağlıklı bir insansanız dilinize, damak tadınıza göre değişebilir. Bunun derecesi, yoğunluğu. Tabi bal en çok tatlı bir şey. Neye göre? İncire göre. Değil mi? İncire göre. Ama bu karşılaşma olmasaydı ya da bu fark olmasaydı gıdaların lezzetinde bizim dilimize göre olan bu fark, bizim tat duyumumuza göre bu fark olmasaydı o zaman biz bu karşılaşmayı da yapamazdık. Dolayısıyla insan her zaman merkezde burada. Tanrılar söz konusu olduğunda insana göre meydana geliyor tanrılar. Ya da varlar. Ya da neyi tercih edersiniz? Öyle diyebilirsiniz. Devam ediyor Ksenofanes. Doğru. Baştan göstermediler ölümlülere tanrılar her şeyi. Fakat zamanla araştırıp buluyorlar daha iyi. Örneğin Tevrat'ın Genesis bölümünü okuyun. Orada Yahova daha önce söylemediği bir şeyden dolayı Adem'le Havva'yı suçluyor. Yani onlara şu ağacın meyvesinden yiyemezsin diyor ama bir yasak koyuyor ama o yasağı çiğnerse ne olacağını söylüyor. Ya da neden çiğnememesi gerektiğini söylemiyor. Ve en sonunda o meyveden yiyince Yahova gibi ve onun topluluğunun bireyleri gibi Yahova bir topluluk, bir sürü canlısı diyebiliriz. Çünkü ben ve arkadaşlarım diyor, bir topluluk içinde Yahova. Yani oturup kalktığı, gezdiği, yürüdüğü başka, kendisini anlayan ve iletişim kurduğu başkaları da var Yahova'nın. Dolayısıyla o Adem'le Havva o meyvede, yasak ağaçtan yediklerinde işte neden bunu yapmamalıyım dediğinde işte siz bizim gibi oldunuz çünkü artık hayat bilgisini öğrendiniz diyor. Yani yaşam hakkındaki bilgiyi, yaşamı nasıl sürdürmesi gerektiğini. Dolayısıyla artık kendi bağımsız yaşamlarını kurmuş oluyor insan soyu. Bunu istemiyor. Yani bilgiyi paylaşmak istemiyor. Yahova ve onun grubu kimse.
Yani bilmemizi istemiyormuş Yahova. Bu nedenle lanetliyor onları. Yani merak etmeni istemiyor. Merak et ama merakın peşinden gitme. Felsefe buradan ayrılır. Felsefe merakın peşinden gitmektir. Bakın Ksenofanes bunu söylemiş. Ne diyor? Doğru. Baştan göstermediler ölümlere, tanrılara her şeyi. İşte biz kendimiz görmek istiyoruz. Sen bize göstermiyorsun. <laughs> Tanrılar insanlara göstermez. İnsan kendisi görmek ister. Oedipus kendi istediği için göre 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 en sonunda gözünü oydu. Tamam, bu sizi mahvolmanıza da sürükleyebilir ama muhteşem bir yaşam sürmenize de götürebilir. Merakın peşinden neden gitmeyelim ki? Neden merakımızın peşinden gitmeyelim? Zaten tanrılar da bu nedenle var değiller mi? İnananlar için ya da inanmayanlar için. Değil mi? Böyle diyor işte, bir daha okuyayım. Doğru. Baştan göstermediler ölümlere tanrılar her şeyi. Fakat zamanla araştırıp buluyorlar daha iyiyi. Bir sonraki tanrı önceki tanrılardan daha insancıl oluyor. Giderek tanrılar humanist olmuş. <laughs> Tabii ki eğer ikna etmek istediği insanların derdine ortak olmayan bir tanrı öne sürülse ve inanman istense hiç kimse bulamazsın onu inandıracak. Hani arkadaşınız dedi ya biraz önce, benim tanrım kimseyi kendisine ikna etmeye çalışmıyor. Ama hiçbir inanç yoktur öyle. Hepsi kendilerinin otorite olarak kabul edilmesini isterler. İsterseniz bakın yeryüzündeki mevcut inançlara, dini inançlara, her biri kendisini yaymak ister. Her biri. Dünyada en örgütlü din kurumu Katolik Kilisesi. Dünyanın her yerinde kiliseleri vardır. Ve daha da çoğalıyorlar. Şimdi Budizm. Budizm. Tabi Budizm din değil, bir öğretidir, bir yaşam tarzı. Ama o da yayılır. Ve onu yayanlar daha çok İbrahimi inançlılar, Hristiyanlar, Budist olurlar. Çünkü onlar günahkar olduklarını düşünürler. Çünkü Hristiyanlığın matemini onlar din değiştiremeyeceğine göre Budizm'de bulacaklar. Matemin telafisini ya da tasfiyesini. Onun için herkes yogaya, meditasyona, doğa yürüyüşlerine, Senos'un fikrine kani oluyor. Bunun nedeni bu. Daha da çoğalacak bu.
Yani sonunda insana dayanmayan, insana varmayan ve insan yaşamını daha nitelikli, daha acıdan uzak, insana daha yardımcı olma özelliği olmayan bir tanrı kendisini ikna ettiremez hiçbir şey. Tanrı niteliği atfedilmez öyle bir şey. Bunu Ksenofanes söylüyor. Onun için ister istemez tüm tanrılar, inanın ya da inanmayın, hepsi insan biçimci olacaktır, olmak zorundadır. Eğer o kabul ettirilecekse ya da tanrılık niteliği yüklenecekse o zaman o hitap ettiği insanlara benzer niteliklere sahip olmalıdır. İster istemez. Devam ediyor Ksenofanes. Açık seçik olanı olmadı gören olmayacak da. Her şey araştırmaya tabidir. Bilmek bu. Merak uyandıran şey bu. Devam ediyor Ksenofanes. Görüp bilen tanrıları ve burada bütün söylediklerimi görüp bilen tanrıları ve burada bütün söylediklerimi açık seçik olanı olmadı gören olmayacaktı. Biri pek başarı gösterip mükemmel bir şey söylese bile kendisi bilmiyordur yine gibi geliş, görünüş, sanış Grekçe ana dilimizde doksa bağlıdır hepsine. Yani sonunda sanıdır hepsi. Doğru sanıya bilgi diyor. Bunu Platon'da göreceğiz. Peki böylece Ksenofanes antropomorfik tanrı anlayışını, yani o dönemde zaten o dönemki tanrı anlayışları hepsi antropomorfiktir. Dolayısıyla antropomorfik tanrı inancı, düşüncesi ya da anlayışını ilk sorgulayan, farkına varan filozof Ksenofanes. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya Parmenides'le başlayacağız. Heraklitos'la devam edeceğiz.
Dersimiz yok galiba hocam. 28.